Size buranın hikayesini anlatmak istiyorum. Burası eskiden tabii ki böyle değildi. Burası geldiğimiz yer gibiydi. Ürettiğimiz arpaları, buğdayları ürettiğimiz, zeytinlerimizi ürettiğimiz yer gibiydi burası. Şimdi gördüğünüz üzere üzerinde bir tek ot bile bitmeyen bir maden alanı. Ee, bizim köyümüzün bir kısmı şu gördüğünüz yer. Ee, öyleydi eskiden. Benim çocukluğumun bir yarısı şurada geçti. Ee, yani buraya her çıktığımda gerçekten çok kötü oluyorum. Ee, gerçekten dayanması çok zor. Ee, benim babam burada doğdu, burada büyüdü, her şeyini burada yaptı. Bütün anıları burada. Topraklarımızın, e, zeytinlerimizin yanında bizim anılarımız vardı burada. Biz burada yaşadık. Burada var olduk. Şimdi gördüğünüz yerde sadece iş makineleri var, patlatılan dinamitler var. Ee, başka da hiçbir şey yok. Dediğim üzere bir tek ot bile bitmez bunun üzerinde. Az önce geldiğimiz yeri gördünüz. Şimdi yeni kurduğumuz nöbet alanı bizim niye mücadele ettiğimizi çok iyi anlatıyor. O geldiğiniz yerde zeytinliklerimiz vardı gördünüz. Ürettiğimiz topraklarımız vardı. Bizler burası olmadan yaşayamayız. Biz üretmeden yaşayamayız. Benim babaannemler şurada gördüğünüz yerde bir köy vardı aynı burası gibi. Oradan şimdi şehre göçtüler. Dört duvar arasında hapishane hayatı yaşıyorlar. Elden ayaktan düştü. Beş sene önce sütünü sağan, domatesini eken, biçen, tarlasını eken, biçen kadın bugün e, evinden dışarı dahi çıkamıyor. Yataklara düştü. Ee, burada bize yaptıklarınızı görmeniz, yaptıklarını görmenizi çok önemsiyoruz. Burada burası gerçekten e, bizim hayatlarımızı gasp eden bir yer. E, burası bu şekilde kalmayacak. Burayı da almak istiyorlar. Biz de diyoruz ki işte bu kamulaştırma bunu buraya taşımaktır. Bu madeni, bu ölüm, ölüm kokan, ölüm e, şeklinde görünen şey bizim yeni topraklarımıza, yani yaşadığımız yerlere taşımaya çalışıyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Biz nasıl ki burada bir hayat kurmuştuk, bu hayatı uzun senelerdir sürdürüyorduk. Aynı şekilde burada da köyümüz var, burada kocaman bir tarih var, burada üretim var. Ee, biz bunu da aynı şekilde madene peşkeş çekilmesini istemiyoruz. Mücadelemiz bu kadar basit. Yaşamak, yaşamak istiyoruz ya. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bu kadar basit. Bunu görmenizi istiyoruz. Kamu, acele kamulaştırma gelince şimdi ne olacak? Aynı şekilde şu görmüş olduğunuz arkada e, dağlar, zeytinlikler, tarım arazileri, su altta kalan su kaynakları, bunların hepsi şu gördüğünüz yer gibi olacak. Tek bir ot bile bitmeyen, hiçbir toprak örtüsü olmayan bir yere dönüşecek. Biz köyümüzün buna dönüşmesini istemiyoruz. Sadece İkizköy değil. Karacahisar, Çamköy, Feslendi, bundan sonra kırk tane daha köy yok olacak. Bakın burada on yedi kilometre boyunca ileri gidiyor bu ölene kadar. on yedi kilometre boyunca burada tek bir ot dahi bitmeyen bir yer var. Köyler vardı burada. ona yakın köy yok oldu. Sıradaki köy bizim. kırk yıldır bir kere bir direniş başlamadı burada. Neden? Karşımızda devlet var sandılar. Devlet var, devlete karşı gelemeyiz dediler. Devletin kestiği parmak acımaz dediler, acıyor.
Biziz ya. Bizim istediğimiz olmak zorunda. Bize sormak zorundalar.
Devlet biziz.
Devlet biziz.
Devlet biziz.
Devlet biziz. Bizim istediğimiz olmak zorunda. Acele kamulaştırmayla şimdiki topraklarımıza göz dikilmiş durumda. Bu karar iptal edilmiş olabilir ama bilin ki biz bu mücadeleyi beş senedir zaten beş sene önce çıktığımızda hiçbir şekilde bir dal ağacımızı, bir dal zeytinimizi, bir karış toprağımızı daha kaybetmeyeceğiz diyerek çıktık. Sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Gerek hukuki olarak, hukuki yolların tıkandığı noktalarda fiili meşru mücadelemizle biz bunu sonuna kadar götüreceğiz. Akbelen'i, İkizköy'ü, köylerimizi bu madene vermeyeceğiz.